Dünya standartlarında kaliteli yükseköğretim hedefini esas alan Çankaya Üniversitesi, 1997 yılında Sıtkı Alp Eğitim Vakfı tarafından kurulmuştur. 25. eğitim yılında olan üniversitemiz, 6500 öğrencisi ve 17.000 mezunuyla ülkemizin önde gelen ve köklü eğitim kurumları arasındadır. Üniversitemizde 24 lisans programlı 5 fakülte, 26 yüksek lisans ve 10 doktora programlı 2 enstitü ve 4 programlı 2 meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Çankaya Üniversitesi'nin eğitim dili İngilizcedir. Hukuk Fakültesi, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümüyle Adalet Meslek Yüksekokulu Türkçe olarak eğitim verir. Eğitim dili İngilizce olan programlara yerleşen öğrencilerden yabancı dil bilgisi yeterli olmayanlar bir yıl süreyle İngilizce hazırlık sınıfına devam eder. Çankaya Üniversitesi'ne YKS ile burslu olarak yerleşen öğrencilerin bursları, öğrenci üniversiteden mezun olana kadar hiçbir koşulda kesilmez. Çankaya Üniversitesi'nin burslu ya da indirimli programlarına yerleştirilen öğrencilere sağlanan burs ya da indirim, sadece burs ya da indirim oranı kadar öğrenim ücretini kapsar. Çankaya Üniversitesi tam burslu programlarına YKS ile yerleşen öğrencilerden yerleştirme puanına göre Türkiye genelinde ilk 250 ve 251 ila 2000 içinde yer alanlara her yıl en fazla 9 ay süreyle üstün başarı bursu verilir. Bu burs karşılıksızdır. Öğrenim ücretlerindeki artış oranında güncellenerek normal öğrenim süresi boyunca öğrencinin öğrenimine yani derslerine devam ettiği ve her yarı yıl sonunda genel not ortalaması 4 üzerinden 2'nin altına düşmediği sürece devam eder. Çankaya Üniversitesi tam burslu programlarına ÖSYM tarafından yerleştirilen öğrencilerden yerleştirme puanına göre Türkiye genelinde dil puanı türünde ilk 350, dil puan türü hariç diğer puan türlerinde ise ilk 7000 içerisine giren öğrencilerin tümü yurtlarda 3 kişilik odalarda yemek dahil ücretsiz konaklama hakkı kazanır. Başarı sırasına göre dil puan türünde ilk 351 ile 650 arasında yer alan, diğer puan türlerinde ise ilk 7001 ile 10.000 arasında yer alan öğrencilerse üniversite yurtlarından %50 indirimli olarak yararlanır.
Yurt bursları, öğrencinin yıl sonundaki genel not ortalaması 4 üzerinden 2'nin altına düşmediği, uyarı ve kınama dışında disiplin cezası alınmadığı müddetçe İngilizce hazırlık sınıfında geçirilecek bir yılla lisans süresince geçirilecek en fazla 4 yılı kapsar. TÜBİTAK'ça tespit edilen uluslararası bilimsel yarışmalarda altın, gümüş ve bronz madalya alan ve ödül aldıkları alanlardaki üniversitemiz tam burslu programlarına kontenjan dışı ÖSYM'ce sınavsız yerleştirilen öğrencilere bilim bursu verilir. Bu burs, İngilizce hazırlık programında geçirilecek süre dahil, öğrencinin Çankaya Üniversitesi'ndeki normal öğrenim süresi boyunca her yıl 9 ay süreyle verilir. Üniversitemizin %50 indirimli ve ücretli lisans programlarına yerleşen öğrencilerden terör şehidi çocuğu olan her fakülteden bir öğrenciye, Meslek Yüksekokulu'nun %50 indirimli ön lisans programlarına yerleşen öğrencilerden terör şehidi veya terör gazisi çocuğu olan 3 öğrenciye Genelkurmay Başkanlığı'nca da belgelendirilmesi sonucunda mütevelli heyeti onayıyla %100 oranında burs verilir. Üniversitemiz %50 burslu ve burssuz programlarına yerleşen öğrencilere İngilizce hazırlık sınıfı hariç 1. sınıf sonundaki başarıları dikkate alınarak yıl sonundaki genel not ortalamasına göre 4 üzerinden 3 ile 3,49 arası için öğrenim ücretlerinde %20, 4 üzerinden 3,50 ile 4 arası için öğrenim ücretlerinde %50 indirim, o yılı izleyen eğitim öğretim yılı için geçerli olmak üzere normal öğrenim süresince karşılıksız olarak verilir. Üniversitemiz %50 indirimli ve ücretli programlarına yerleşen öğrencilerden faaliyetlerimiz dahilindeki spor branşlarında üstün başarılı olduklarını belgeleyenlere, üstün başarı gösterebilecek ümidi verenler arasından kulüp ve üniversite takımımızda oynamaya hak kazananlara sporda başarı bursu verilir. Bu burs indirim oranı kadar öğrenim ücretini kapsar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla üniversitemiz arasında imzalanan mutabakat uyarınca belirlenen alanlarda son 4 yıl içinde başarılı olduğunu belgelendiren sporculara İngilizce hazırlık sınıfında geçirilebilecek süre dahil, öğrenci Çankaya Üniversitesi'ndeki öğrenimine devam ettiği sürece %100 oranında burs verilir.
2014-2015 öğretim yılından itibaren orta öğretimlerini uluslararası bakalorya programlarından mezun olarak tamamlayan ve Çankaya Üniversitesi'nin ön lisans veya lisans programlarına kayıt yaptıran öğrencilere İngilizce hazırlık sınıfı dahil uluslararası bakalorya programları başarılarına göre öğrenim ücretlerinde belirlenen oranlarda burs verilir. Önceki yıllarda üniversitemizin ön lisans veya lisans programlarından mezun olup yeniden üniversitemizin %50 indirimli veya ücretli programlarına yerleşen öğrencilere yatıracakları öğrenim ücreti üzerinden %30 oranında mezun indirimi uygulanır. Bu indirim öğrencinin öğrenim gördüğü süre boyunca geçerlidir. Üniversitemizde birden fazla kardeşin öğrenim görmesi halinde her bir kardeşe yatıracağı öğrenim ücreti üzerinden %10 oranında indirim uygulanır. Bu indirim öğrencilerin öğrenim gördükleri süre içerisinde geçerlidir. Öğrencilerin kardeş indiriminden yararlanabilmeleri için eş zamanlı okumaları şartı yoktur. Arı okullarından mezun olup üniversitemize yerleşen öğrencilerin ödeyecekleri öğrenim ücretlerine %25 oranında arı okulları indirimi uygulanır. Güçlü bir uluslararası değişim ve işbirliği programına sahip olan üniversitemizin Avrupa'daki çok sayıda ülkeden onlarca üniversiteyle Erasmus Plus işbirliği anlaşmaları bulunmaktadır. Üniversitemiz tarafından yapılan İngilizce sınavında başarı gösteren ve not ortalaması yüksek olan öğrenciler bir veya iki dönem boyunca anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde ücretsiz olarak okumaya hak kazanırlar. Öğrencilerimizden gerekli koşulları sağlayanlar herhangi bir ek ücret ödemeden anadal bölümlerinin yanı sıra üniversitemizin başka bir bölümünde çift anadal veya yan dal programı yapma şansına sahip olur. Çankaya Üniversitemiz, İngiltere merkezli Yükseköğretim Sıralama Kuruluşu Times Higher Education Ranking 2022'de Dünya Üniversiteleri sıralamasında üst üste üçüncü kez Türk Üniversiteleri birincisi, endeksin atıf kategorisinde üst üste ikinci kez dünya birincisi, dünyanın en iyi üniversiteleri genel listesine de 401-500 bandından giren tek Türk üniversitesi oldu. The Mühendislik alan sıralamasında da Çankaya Üniversitesi Türkiye ikincisi oldu.
2020 ve 2021'de dünyanın en iyi üniversiteleri sıralamasında ilk 500 bandında yer alan, en iyi performans gösteren Türk Üniversitesi olarak 2020 ve 2021 yıllarında Türkiye birincisi olan Çankaya Üniversitesi, atıflarda ise rekor kırarak dünya birinciliği elde etti. Çankaya Üniversitesi, Times Higher Education'ın 2021 yılında ekonomisi hızla gelişen ülkelerdeki en iyi üniversiteler sıralamasında Türkiye üniversiteleri arasında atıfta birinci, dünya üniversiteleri arasında 86. basamakta yer aldı. The Dünya Genç Üniversiteler 2022 sıralamasında Türkiye ikincisi olan Çankaya Üniversitesi, URAP Dünya 2019-2020 alan sıralamasına matematik bilimlerinde Türkiye ikincisi, URAP Dünya 2021 alan sıralamasına ise Türkiye birincisi olarak adını yazdırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen ve en prestijli model uydu yarışması olan Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ile çok uluslu ileri teknoloji ve havacılık şirketi Lockheed Martin'in 2019'da Teksas'ta düzenlediği yarışmaya katılan üniversitemizin CanBee takımı, Türkiye ve dünyadaki vakıf üniversiteleri arasında birinci sırada yer aldı. Üniversitemiz, CanSat 2022 ön elemede ise dünyada ilk üçte, Türkiye'de ise birinci sırada yer aldı. Öğrencilerimizin sosyal yaşama aktif bir şekilde katılmaları ve kaliteli bir üniversite yaşamı sürdürmeleri için kurulmuş 75 öğrenci topluluğumuz bulunmaktadır. Merkez kampüsümüzde öğrencilerimizin hafta sonu dahil her gün ücretsiz kullanabildiği, içerisinde fitness, squash salonu, basketbol, voleybol sahası, halı saha, yürüyüş parkuru, sauna, pilates, yoga ve jimnastik stüdyosu gibi çok amaçlı stüdyoların bulunduğu kapalı spor salonu yer almaktadır. Balgat kampüsümüzde 2 olimpik salon, halı saha, tenis, voleybol, yarı olimpik yüzme havuzu ve kondisyon merkezi bulunan bir spor tesisimiz yer almaktadır. Merkez Kampüs Kütüphanemiz, akademik dönem içerisinde hafta sonu da dahil olmak üzere belirli saatlere kadar öğrencilerimizin kullanımına açıktır. Zengin kaynaklara sahip kütüphanede bilgisayar laboratuvarları, çalışma odaları, seminer salonu ve internet imkanı bulunmaktadır.
Şehir dışından gelen öğrencilerimizin barınma ihtiyaçlarını karşılamak için modern öğrenci yurtları hizmet vermektedir. Merkez kampüs içerisinde engelli odası dahil 84 kişilik kız, 84 kişilik erkek öğrenci kapasiteli yurtlar, Balgat kampüste ise 183 öğrenci kapasiteli özel petek kız öğrenci evi bulunmaktadır. Merkez kampüste bir hekim, iki hemşire ve 3 psikologla sürekli olarak öğrencilerimiz ve personelimize sağlık hizmeti verilmektedir. Acil durumlar için üniversitemizde tam donanımlı bir nakil aracı hazır bulunmaktadır. Psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri de Çankaya Üniversitesi Merkez Kampüs'te klinik psikologlarımızca yürütülür. Eskişehir yolu 29. kilometrede yer alan Çankaya Üniversitesi Merkez Kampüs'e ulaşım ücretsiz servislerle sağlanmaktadır. Merkez Kampüs'le Balgat Kampüs ve Ankara'nın çeşitli semtlerine ücretsiz servis hizmeti verilmektedir. Eğitim süresi içerisinde akşam saatlerinde ve hafta sonu da ücretsiz servisler bulunmaktadır. Başarılı ve güzel bir üniversite hayatı geçirmenizi diliyoruz. Çankaya Üniversitesi'ne hoş geldiniz.